Son iki, üç, bas.
İçin için yanıyor dünya, gidiyor ardına kaçıyor bak hayat.
Gönder.
Elinden kurtul yok ya, gidiyorum uzaklara, çektim cezamı. İçin için yanıyor dünya, gidiyor ardına kaçıyor bak hayat. Elinden kurtuluşum yok ya, gidiyorum uzaklara, çektim cezamı.
Dinle dinle, verse'e bak.
Kay kenara, ben varken yazmazlar sayfalara. Hele bir de bana nasıl görünüyor acaba konumundan tavşanlara da.
Meydanlar yavşaklara da, elime gelendan hallice boğara. Para istiyorlar ama para para yok. Karavana doğru mermi yuvala. Bak akıl akıl alıyorum.
Pu pu pu.
Alttan alıyorum. Biz açtık ilerlediğimiz o yolu. Bir defterde bin nasihat dolu. Bir istisnayla bir sürü moral istismar ederken rapler sorun. Elbette arkamdan derler. Neymiş dedim zor. Kendini koru.
Ömrümüzü verdik yollarına, bu yıkıkların işi mi rap olmadı. Kusurumuz oldu ama yine de seni çıkardık omuzlarına.
Nefret et nefret daha çok bekle. Son model arabana sığmaz rap. Fazlası var azı yok pek de. Alırım bala yine tek tek de. Çal keke bak bu gece felekten. Öğren. Doğru yerden Allame bebekte. Bas.
İçin için yanıyor dünya, gidiyor ardına kaçıyor bak hayat. Elinden kurtuluşum yok ya, gidiyorum uzaklara, çektim cezamı. İçin için yanıyor dünya, gidiyor ardına kaçıyor bak hayat.
Neyse bu kadar yeter.